Hepinize yeniden merhabalar. Bugün sizlere hani bir genel kanal oluşan İsveç'te insanlar soğukkanlıdır, işte misafirperverlik var mıdır vesaire gibi de soruları var ve bunlarla ilgili birçok ön yargı var aslında. Ve İsveç'teki ancient insanların genel kanı olarak böyle soğukkanlı insanlar olduğunu, misafirperver olmadığını biliriz, duyarız. YouTube'da hep bu şekilde anlatılmıştır, değil mi? İşte bugün sizlere göstereceğim video bunların detayları. İsveç'te insanlar gerçekten misafirperver midir, değil midir? Bunların cevaplarını vereceğim bu videoda sizlere. Sesimden dolayı özür diliyorum. Birazcık sesim boğul çünkü hafiften böyle burnum da tıkalı. Ondan dolayı birazcık sesim kötü geliyor olabilir. Arkadaşlar ben geçtiğimiz hafta içerisinde, yani bu hafta içerisinde bir iş seyahati için buranın işte Örebro şehrine bağlı bir tane kasabasına gittim. Lindesberg diye bir yer. Buraya tabii ki iş için gittik. Orada bir Meritor diye bir firma var. Belki mühendislik tarafıyla ilgilenen insanlar varsa biliyordur. Meritor işte bir aks imalatçısı ve fren imalatçısı olan bir firma. Bu firmada birkaç test yapacaktık ve oraya işte salı gününe, cuma gününe kadar sürecek olan bir programımız vardı. Neyse buraya gittik. Buraya gittiğimiz ilk gün işte Jens diye bir orada Meritor'un çalışanı olan bir arkadaşımız, mühendis arkadaşımız bizi karşıladı. Kendisi 50 yaşlarında bir çalışan mühendis. İlk gün sabah işte merhaba, hoş bulduk, hoş gittik vesaire, ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl plan yapacağız, İşte testi nasıl planlayacağız vesaire, o konuları konuştuktan sonra öğleye doğru işte ilk testimizi yaptık. Banda gönderdik yapacağımız şeyi. Süreci var, belli bir süreci var. 2 saat, 2,5 saat bekleme süreci vardı her testin. Tabii bu sırada oturup muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz, ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan filan. Neyse yemekten sonra, öğleden sonra Jens dedi ki akşam dedi planınız var mı dedi. Yok dedik, hani otele gideceğiz, bir planımız yok. Dedi benim evime gelin, benim tarafa gidelim, sizlerle böyle bir takılalım, akşam beraber bir şeyler içeriz, muhabbet ederiz, sohbet ederiz dedi. Dedik olur, niye olmasın, hani gelmişiz buraya. Muhteşem bir yer zaten, hani göl kenarında Lindesberg. Jens'in evi de bu Lindesberg'e bir 20 kilometre falan mesafede. Google'da Maps'te işte bize konumunu attı. Gördüğüm kadarıyla Maps'te bayağı güzeldi böyle konumu. Tamam dedik gideriz. Tabii ki ben Türk'üm. Yorgos'la beraber gidiyorduk. Yorgos da Yunan. On da aynı kültürde. Biz bir yere giderken elimiz boş gidemeyiz bildiğiniz üzere. Neyse onlar böyle şarabı sever insanlar. Güzel bir tane şarap aldık evlerine giderken. Neyse gittik. Tabii gitmeden önce Yorgos'la ikimiz birbirimize sorduk. Bizi niye davet ettik acaba falan diye şaşırdık açıkçası. Yani çok alışık değiliz aslında bu tarz böyle insanların çağırmasına ama bu biraz da sizin insanlarla aranızda kurduğunuz ilişkiye göre değişiyor anlayacağınız üzere. Tabii ben oraya sadece iş için gittiğim için hiçbir ekipmanımı vesairemi falan götürmedim. Sadece bu çektiğim videoları telefonumla çektim ve bazen ara ara rüzgar sesleri falan yansımış olabilir. Bundan dolayı şimdiden özür diliyorum ama bu videonun sonunda anlayacağınız şey şu. İnsanların, özellikle İsveç'te insanların yaşam amacı ne? Ne için yaşıyorlar? Ve ayrıca Gerçekten misafirperverler mi? Sıcakkanlılar mı? Bunları anlayacaksınız aslında. Jens bizi ilk kez orada yani böyle yüz yüze gören bir insan olmasına rağmen bize gayet sıcakkanlı davranıp bizi evine davet etti ve evine gittik biz. Adam o kadar böyle detaylı her şeyi düşünmüş ki planı yapmış zaten. Biz gittiğimizde tabii ne yapacağımızı bilmiyoruz. Biz sadece oturup muhabbet edeceğiz, bir şeyler içeceğiz, sohbet edeceğiz. Oradan otelimize bir pizza yiyip geri döneceğiz diye düşünüyoruz. Şimdi plan öyle bir şey yapmış ki biz yüzme şortlarımızı hazırlamış, havlularımızı hazırlamış. İşte tekneyle bir tane göl var evin önünde. Tekneyle gölü geçip karşı tarafta Nora diye bir tane kasaba var. Nora'ya gidip oradan pizza alıp tekrar geri geleceğiz falan böyle. Güzel bir plan yapmış. İçecekleri falan her şeyi ayarlamış.
You're not gonna die.
Are you ready to jumping? <laughs> Go ahead.
Very ready.
Yeah.
<laughs>
They didn't scream. Not so cold.
Yeah, he didn't scream.
Not so cold.
How is the water?
It's not cold at all.
Really? Okay.
Quite nice.
Then I'm coming then.
Yeah.
Evet, yolculuğumuzda burada durup suya atladık.
They go to.
Su benim için soğuk geldi ama arkadaşlarım için gayet iyi. Şimdi onlara döneyim, onları göstereyim size.
Having a
Yeah.
I have only just 6,000 subscribers.
How many followers?
It's not quite many.
6,000. Really? I should add him.
Yeah, it is in Turkish generally.
Yeah, but I don't want to hear what he's talking about.
<laughs> Yeah.
I just want to see the films. Or you teach me Turkish, then we have no problem.
<laughs> Yeah. But of course you can open the subtitle.
Yeah, that's correct.
Georgios, are you enjoying?
It's lovely.
It's lovely. Okay.
Best work trip I've done.
<laughs> Yeah, I can say the
Great.
But I
same thing.
Nice to hear.
haven't done so many, but <laughs> still very good.
Anlayacağınız üzere biraz biz eğlenmeye devam ediyoruz. Ben şimdi bir daha atlayacağım suya.
Nice water.
The surface is quite okay, but inside is very cold. Saçımın halinden dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi biz tekneyle pizza almaya geldik. <laughs> Yani tekneyle, yanlış anlamayın. Gölü geçtik komple. Burada da insanlar var. Burada bir etkinlik varmış. Burada bir yazar varmış ünlü. Bu şu an Nora diye bir yerdeyim. Nora'da işte böyle bu yazar işte Nora'da işlenen cinayet falan filan diye böyle kitaplar olan bir yazarmış. Ve buradaki halk Beraber işte yürüyüş yapıyorlar. Beraber kendilerine hikaye uyduruyorlar. Böyle yazıyorlar falan filan. Şimdi size o gruptan ufak bir enstantane göstermek istiyorum. Arkadaşlar, bu arkadaşları çok fazla kaydedemiyorum. Rahatsız oldular. Hani direkt bana şey yaptılar. Bizi mi çekiyorsun diye sordular. Tam ben böyle size doğru konuşurken. Haklılar. Biz izin vermek istemiyoruz böyle şeylere falan dediler. Ama şu an arkamda görüyorsunuz o insanları. Bir şey de diyemem. O yüzden onları detaylı olarak çekemiyorum sizlere. Ama pizzamızı aldık. Şimdi tekrar tekneyle bizim arkadaşımız Jens'in evine gideceğiz ve orada pizzamızı yiyeceğiz. Jens'in evinin konumu mükemmel. Oraya varınca tekrar sizlere onun manzarasını da çekeceğim. Ama şunu söyleyebilirim. Bütün o göl kenarı boyunca insanlar sauna inşa etmişler. Direkt gölün içine resmen böyle şey düşünün. Gölün içine doğru şey yapmışlar. Nedir onun adı? Sundurma diyeyim. Sundurmanın ucuna da şey inşa etmişler. Sauna inşa etmişler. Güneş de tam arkamdan vuruyor. Görüntü birazcık bozuluyor. Kusura bakmayın bundan dolayı. Yani şunu söyleyebilirim. İşte Jens anlatıyor yolda gelirken. Şu evin sahibi işte belki de diyor İsveç'teki en zengin insanlardan bir tanesinin evi diyor. İşte garajında Bugatti'sinden Lamborghini'sine her şey var diyor. Başka bir ev gösteriyor. Bak o garajın içini görüyor musun? Orada diyor sudan kalkan diyor uçağı var adamın diyor. Yani şunu söyleyeyim, adamlar burada keyif için yaşıyor arkadaşlar. Böyle enteresan bir muhteşem bir yere geldim burası. İnsanlar burada sadece keyif için yaşıyor ve <laughs> gayet mutlular. Şu an bulunduğumuz bu kasabada polis istasyonu yok. Düşünebiliyor musunuz? Burada polis istasyonu yok arkadaşlar. İnsanlar, yani suç yok çünkü. İnsanlar gayet böyle mutlu bir şekilde hayatlarını sürdürüyorlar burada. Şimdi Jens'in evine geldik. Bu onun arka terası. Bir de ön terası var tabii ki. Ve ön terasa doğru ilerliyorum. Gerçekten güzel bir yer. Tamamen sessiz. Kuş sesinden başka hiçbir ses yok. Müthiş bir manzarası var evin. Şöyle terasta da işte masası. Orada bir oturma grubu var. Teras oturma grubu var. Manzarası da bu. Çok iyi değil mi? Tamamen sessizlik içerisinde. Şu aşağıdaki bizim kiraladığımız araç buraya gelirken mükemmel bir yer.
Sadece sordum, burası biraz daha kuzeydeyiz Göteborg'a göre. Kışın ne yapıyorsunuz, bu yolları falan nasıl açıyorsunuz falan dedim. Kendilerinin aldığı böyle bir yol açma hizmeti varmış ama bazen geç kalıyormuş. Yani işe gidebilmek için falan kendisinin kar küreme aleti de var. Şu garajın içinde duruyor. Onu da temizliyor. Bazen ATV'si varmış. ATV ile gidiyormuş. Müthiş bir yer. Rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Benim hayalimdeki hayatı yaşıyorlar. Müthiş bir yer. Yani hakikaten çok sevdim. Aşık oldum desem yeridir yani. O göl, buranın ortamı, sessizliği, doğası müthiş, müthiş. Yani nasıl açıklarım size bilmiyorum ama hakikaten müthiş bir yer. Georgios, would you like to share your opinion about today?
Amazing. Everything was amazing.
I can say it's magnificent.
Best. <laughs> Best day.
<laughs> Guys, I can say this is my best work day ever. <laughs> Thank you so much for everything, Jens.
Nice to hear you. Thank you.
Jens buradan böyle birkaç bilgi de verdi. Evinin olduğu bölgede bir tane dağ var arkadaşlar. Tabii göstermeyeceğim o dağı ama o dağın içinde bir tane böyle hastane varmış. Ve hastanede yaklaşık 1200 yatak şu an aktif olarak duruyormuş. Dağın içine gizlenmiş. Ve bu hastanenin kullanım amacı şuymuş. Olası bir savaş durumunda İsveç'in kralını ve yöneticilerini o dağın içine alıyorlarmış. İçerisinde bir hastane varmış. Yaralılar falan olursa da yine o yaralılar falan o hastane içerisinde falan o bölgedeki insanları tedavi etmek için kullanacaklar. Yani dağın içine adamlar hastane yapmışlar falan. Böyle bilgiler verdi. Hani tamam, İsveç küçük bir ülke olabilir ama tabii ki zor durumlarda, savaş durumlarına falan karşı planları var. Bunları da anlamış olduk ama arkadaşlar doğa, manzara inanılmaz. İnsanlar sadece hayatlarını daha nasıl mutlu edebilirler? Bunun için yaşıyorlar burada. Yani bu videoda görüyorsunuz, adam işinden çıkıyor, evine geliyor. Saat 3 gibi çıkıyor, evine geliyor. Özellikle bu yaz döneminde sıcak günlerde. Üzerine gidiyor, değiştiriyor, şortunu giyiyor, gidiyor gölüne. Alıyor teknesini, atlıyor, suyunda yüzüyor, serinlemesi serinliyor. Gidiyor oradan pizzasını alıyor, şunu alıyor, bunu alıyor, geri dönüyor. Ve bölge, şimdi Jens bahsettiğim Jens bir mühendis ama bölgede gerçekten çok zengin insanlar da var. Hatta İsveç'in en zengin insanlarından birisi olan bir kişinin evini gösterdi. İşte bir evi gösteriyor, diyor ki bak bunun diyor garajında diyor Porsche'sinden işte Bugatti'sinde her şey var. Öbür evi gösteriyor. Bak şu garajın içerisinde diyor adamın kendi uçağı var, o gölün üzerinden kalkan uçaklardan falan. Su uçağı falan. Yani hayatı bunun için yaşıyorlar adamlar. Mutlu olup keyif almak için yaşıyorlar sadece. Ve ekstra ek bilgi olarak arkadaşlar, hani bu misafirperverlik konusunda ek bilgi vermek istiyorum size. Şu an ben bu videoyu cumartesi günü buradan döndükten sonra şu kısmını kaydediyorum. Ve bugün için benim ev sahibi benim yan komşuma Yuka'nın evine geldi ve beni de davet ettiler. Şimdi orada bir şeyler pişirecekler, yiyip içecekler falan. Bana dedi ki sen de gelmez misin? Beni de davet ettiler. Yani misafirperverlikten kastım bu.
Beraber iyi bir ilişki kuruyorsanız insanlarla bir muhabbet ortamı kurabiliyorsunuz. Tabii ki sizinle beraber zaman geçirmekten keyif almaya bakıyorlar. Sizinle beraber zaman geçirmekten kendilerini geri çekmiyorlar. Türklerden farklı olarak arkadaşlar burada şey yok. Çat kapı, o ben geldim falan pek yok. Yani önceden haber plan yapmadan bu tarz işlere girmiyorlar. Mutlaka bir plan yapıyorlar, ondan sonra yapıyorlar. Çat kapı ben geldim falan, hazırlıksız yakalanma falan, öyle şeyler buralarda pek mümkün değil ve hoş karşılanmaz. Ama plan yaparak her zaman bu tarz böyle misafirperverliğin falan önü açık. Bugüne kadar kafanızda kurmuş olduğunuz izlediğiniz videolarda varsa işte insanlar burada işte böyle çok birbirlerine gidip gelmeyi sevmezler falan filan. Çok inanmayın arkadaşlar. Bu tamamen sizlerin kurduğunuz ikili ilişkilerle alakalı. Aynı Türkiye'deki olduğu gibi. Nasıl ki kimilerini evinize davet edersiniz, kimilerini davet etmezsiniz. Aynı konu. Yani o yüzden şu ana kadarki misafirperver değiller vesaire gibi videolar varsa izlediğiniz, unutun gitsin. Umarım hepiniz bir gün böyle güzel bir hayata erişirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.